Açmamışım herhalde videoyu ben. Böyle konuşuyorum ya kız. <laughs> Suyu kapatayım bir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Temizlikler oldu, ee, her şey bitti. Duşumu aldım, giyindim. Geldim mutfağıma. Bir kahvaltı bulaşım kalmıştı. Hemen ona geçtim şimdi. Beraberce bu bulaşıkları da yıkadım. Yıkadım mı yıkadım. Hemen kaldıralım beraberce dağılmasa. Ondan sonra yemeğe gireceğim. Burada da ne kaynıyor? Evimde dedim ne varsa onu yapacağım dedim. Dışarıdan almayacağım. Makarnam bitmiş. Arkadaşlar spagetti makarna var, istemiyorum bugün ben onu. Bulgur pilavı yapacağım. Yanına çünkü tavuk çıkardım, çıkardım dedim ya. Şimdi bunları hemen cızbız. Yanına domates, biber bilmem ne. Yanına da bir bulgur pilavı, yoğurttur, karpuzdur. Hadi domatestir. Yiyiver Hatice gı. Yiyiver gali gı. <laughs> Aman daha ne olsun, şükürler olsun bu halimize. Yaz gününde karpuz ekmek yine duyuyorsun gı, peynirle yiyive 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 vallahi pek iyi geliyor. Hem sağlık yönünden çok ağır yemeklere gerek yok. Evde ne varsa da onu pişireceğiz yani. Yapacak bir şey de yok. Öyle. Hemen ben bulaşıklarımı bir durlattırayım beraberce şöyle yıkadım çünkü. Durlamaya geçtim. Beraber durulayalım arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da koyayım. Akın akmasın kenardan. Sizler neler pişiriyorsunuz? Şebnem neler pişiriyor kız? <laughs> Yaz bakalım yine. Bana fikir veriyor Şebnem. Ben de ona buradan fikir vereyim. Benim, benim belli yemekler arkadaşlar bugün. Ee, öbürkü temizlik videosu oldu. Bu da şey olsun. Ne onun adı? Yemek videosu olsun. Hadi bakalım, hem sohbet olsun. Beraberce yapalım yemeklerimizi bugün. Yıkayalım bulaşıkları. Vallahi yazın hiç koymuyor. Kışın da koymadı bana bulaşık yıkama. Niye Hatice diyeceksiniz? Çünkü havalar şey, benim sularım sıcaktı ondan. Soğuk su olsa koyar. Şimdi soğuk su arıyoruz. Bak soğuk yerini açıyorum durularken. Yıkarken de sıcak yıkıyorum tabii. Ha, bitti bile işte. Ne olacak ki? Bulaşık değil mi bu? Ben hiç kaçmam. Ben çok severim bulaşık yıkamayı filan. Ne yapacak? Ee, makine olsa iyi olmaz mı? Olur tabii ki. Çabuk bu işini yapacağını başka iş yaparsın. Makine yıkaya koy. Ama ne yapacaksın canım? Yapacak bir şey yok. Her şeyin çözümü var. Sağlık olsun yeter ki. Hiç gocunmam bir şeyden. Hiç üşenmek nedir bilmem. Gecenin bir vakti de olsa hiç bulaşık bırakmam. İlla ki o bulaşıklarım yıkanacak. Tertemiz olacak lavabonun üstü. Sabah çayımı koydum mu hiç bulaşık derdim olmasın benim. Ben sevmem öyle. Temizliği severim.
Tamam işte bu kadar. Azdı zaten arkadaşlar. Çok değildi yani. Şunu bir de ilaçlı suya da basarım. Bu kadar işte. Şurada ama ne var? Kahve, oğlumdan kahvemizi içtik. Şurada da e, kahve bulaşıklarım var. Hemen onları da yıkayayım. Köpüklü suyum var burada da onun içinde hemen çımbalayı vereceğim. Oy oy böyle yani arkadaşlar. Dünyanın cilveleri. Kız sizler neler pişirdiniz? Sayın yazın bakalım. Evet, bak bugün akşam canlımız var ama ben e, bugün ikinci video benim bu. Birinci temizlik videosunda söyledim zaten. Arkadaşlar. Aa, tavamı da yıkadım. Şimdi bunda pilav yapacağım. Çok güzel pilav oluyor. Bir kere daha ilaç koyacağım. Heh. Günlük birbirimizi arıyoruz komşularla. Beyhan komşu aradı öbürkü videoda. Açamadım. Ondan sonra şimdi kızdı bana. Dedi kız açmadın şeyi. Kız dedim video çekiyordum. Koparamadım videoyu dedi. Tamam dedi. Ondan sonra o da diyor kahve içelim. Vallahi içtim kahveyi dedim ben de. Ben kahveyi içtim, yemeğe geçtim artık dedim.
Tamam Hatice dedi. Akşam içeriz dedim. Kahvenin şurada şey kapının önüne çıkıyoruz ya. Ben dedim orada söylerim sana kahve dedim, tamam diye. Hmm. Mercimeğim kaynadı bayağı bir. beş dakika daha kaynasın. Bulaşık değil mi bu? Hiç gocunmam bulaşıkta. Vallahi. Hemen tak tuk yaparım bitiririm. O konuda çok pratik, pratikimdir. Pratiğimdir. <laughs> Bilemedim ya. Pratiğimdir. Konuşabilsem neler söyleyivereceğim size be. Konuşuyorum ga. Hatice daha nasıl konuşacaksın ga? Aa, deli misiniz? <laughs> Daha nasıl konuşacağım? Burada da zeytinim var. Ee, öbürkü videoda yapmıştım ya. Onu böyle şöyle koyayım, burada dursun o. Çünkü şey, burada da yumurta kaynattık. Bunu da alayım, yumurtaları dolaba koyayım. Kaynanmış, dışarıda kalmasın. Heh. Bunları da dolaba koyayım. Oradan da karpuzu getireyim. Tamam bitti anne. Kapatayım hemen. Nerede karpuz da çıkarayım? Hı. Karpuz da çıkardım. Tamam arkadaşlar. Şimdi birazdan yemek yaparken görüşürüz. Şu şekilde koyuyorum bak. Bunları böyle böyle dizdim arkadaşlar. Heh. Tamam.
Buradan sonrasını hızlandırabilirim belki. Yani size müzik koyabilirim. <laughs> Vallahi sıcaktı.
Köz, köz biber de koy ya.
Ha, koydum annem bak. Koydum geç. Tamam onu da koyayım. Şunu mu koyayım?
Hmm.
Bunu?
Onu da koy.
Tamam geç, çok seviyor bu köz biber.
Ben şimdi bilgisayarın başına yiyeceğim. Burada çok sıcak.
Bilgisayarda.
Valla ben sıcaktan bıktım zaten.
Aa tamam annem git içeride ye o zaman. Vallahi alın tabaklarınızı gidin, hiç kimse oturmuyor. Abisi yedi zaten. Aldı tabağını arkadaşlar, şeyde yedi. Ne onun? Ha anneciğim al tabağını. Kolanı da al. Kaşığını çatalını da al. Heh, şöyle hazırladım. Arkadaşlar gitsin şeyinde yesin, bilgisayarının başında, hem orası serin değil mi? Hayır hayır. Hayır derim.
Valla. Nereye koyacağım?
Şey
Eski nesil yapalım.
Eski nesil yap. Telefonu koyacak yer bulamadım. Kolanı da al anneciğim. Bu da Yelda'mın kolası. Tamam, al anne. Karpuz istiyor mu Şamil?
Olur.
Tamam, sana karpuz da keseyim bir dilim. Bir tabağını da koyayım da yesin. Sana da koydum değil mi Yelda karpuzu ye anneciğim. Biraz daha koyayım mı Yelda?
Hayır. İstemem.
Yeter mi? Al annem karpuzunu da. Heh.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun anneciğim. Ben kaldım. <laughs> En arka ben kaldım. Ye, e, Tarık'ıma bir hazırladım tabak. Böyle yedi. Doyurdu karnını ben daha. Bir de sen dolap açılı ve arkadaşlar orada et suyum vardı. Et kavur şey kaynatmıştım geçen. Et suyu vardı. E, dana etinin suyu vardı. Hadi ondan da bir patatesi. İçinde de beş altı et de vardı. Patatesli yemek yaparım onu dedim. Koyuverdim şeye. Söyleyiver. Dolabın ön gözüne yani. Daha yani şey olmazdı. Anam o sen bir düş. Her taraf sildiydim bugün biliyorsunuz hem nazar oldu nazar. Halı vardı orada, halı battı küçük yolluk da ama Allah'tan başka yere gitmedi. Bir sildim şimdi foşur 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 sildim oraları. Cam kırığı oldu, cam kırıklarını topladım. Bir de ondan uğraştım. Hadi dedim ben uğraşırken siz de dedim beklemeyin yavrum dedim. Çocuk acıktı. Ona tabağını hazırladım, verdim. Kendim de onlarla hallettim. Şimdi kendime de hazırlarım. Ha pişti zaten, buradaki tavuklar da pişti. Bunlar da kanat but vardı dolapta, hemen küçük paket. Koyuverdim, ben de yerim şimdi.
Anne.
En arka ben otururum artık.
Anne.
<laughs> Aha pişiyor. Efendim anneciğim. Tuz mu? Tamam, tuzu az geldi anne diyor. Tamam. Dur bakalım.
Tabii ki.
Tamam. Hadi ye annem sen. Aman arkadaşlar, bir sıcak, bir sıcak sanki böyle var ya, ne derler onu. Çok yani bir başka bir sıcak var bugün. Ee, yani şeyin ne derler onu, ay bilemedim, bilmem ne sıcakları diyorlar ya, onun gibi bir şey yani. Ya. Şimdi suyunu alıyor bu zaten. Az bir su attım içine de hemen haşlanıversin dedim öyle. Kavuruvereyim dedim, öyle düşündüm. Öyle de yaptım yani. Şimdi bunu ben güzelce şey yapayım. Hı. Olsun şimdi, ondan sonra bakarız bakalım. Vallahi herkes yedi. Sıra Yelda'yla bize geldi. Abilerine koyduk, yedi onlar. Burası sıcak diye istemediler. Biz oturduk Yelda'yla burada yiyoruz. Değil mi Yelda? Kızımla biz yeriz burada. Ay buz gibi yoğurt. Hmm.
Vallahi kara mercimekli bulgur pilavı da harika olmuş. Mis. Hmm.
Yemek vallahi çok güzel olmuş. Bayıldım.
Ne?
Yemek.
Vallahi pilav mı?
Hmm, pilav, tavuk bir de o şey.
Ben de.
Şu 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 çok hoşuma gitti.
Siz bir biber mi?
O üçü, üçü, bir, üçü birleşti mi çok güzel oluyor.
Yarın yine kızar. Bana bir tane kaldı.
O yarın da yap o biberden.
Yapayım annem. Sen iste yeter ki. Kabuğunu soydun mu?
Ya ince ki.
İnce kabuğu da ben seviyorum. Soyacak kadar da kızarmamış.
İnce zaten, bence gerek yok. Tavuk da çok güzel.
Kırmızı biberin kızartması benim çocuklarım çok seviyor.
Tavuk ağızda dağılıyor. Çok sevdiğim şey.
Evet. Yarın yine yapayım pilavın yanına bir şeyler öyle. Yarın da et kavurayım size pilavın yanına. Ha?
Kavur olur.
Pilav var, pilav bayağı yapmış.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Bizim dükkana bugün dokuz kiloluk karpuzu altmış liraya verdiler.
Neden?
Hiç gerek de çıkmadı. Ta, var ya göreceksin. Şey gibi.
Biz niye pahalı alıyoruz burada?
Adam çünkü tarladan çıkarıyor direkt buraya getiriyor.
Hmm.
Alayım mı öyle?
Ne al? Dükkana mı gittiler?
dokuz kilo karpuz altmış liraya verdi adam.
Çok güzel. Biz burada var ya, bir, bir köşesi kırk beş lira tutuyor bir dilim böyle. Markette.
O şey köy yumurtaları falan hep böyle kaç? elli altı tanesi yüz, yüz yirmi dört lira.
Bunu alsana işte köy yumurtası.
Söyle söyleyeyim getirsinler.
Getirsin.
Bir sürü şey getiriyor herkes. Allah. Ondan sonra yaprak getiriyorlar.
Aa, yaprak alsana annem. <gasps> Ne ah Şamil, aa, ben yaprak bulamadım.
Ne yaprağıydı lan ha?
Asma yaprağı.
Asma yaprağı bir tane daha var.
Ne?
Söyle adını söyle. Başka ne yaprağı olur?
Pancar mı? Pancar yaprağı. Allah Allah. Dut yaprağı mı?
Ha ha ha, dut yaprağı.
Allah Allah. Çok faydalımış ama o, değil mi?
Evet, dut yaprağı var, dut var.
E dut da alsana. Sen niye almıyorsun onları?
Ben ne bileyim yemezsiniz diye düşünüyorum.
Yenmez mi canım?
Köy ekmeği getiriyor adam. Şey mis gibi köyden.
Ne git al.
Alacağım işte. Alırım. Yarın getir, her gün getiriyorlar valla.
Al yarın.
Bizim kahveye öyle şeyler çok geliyor.
Allah Allah. Bu döner salonunun kahvesinde çalışıyor arkadaşlar. Babası dönerci çalışıyor. Bu kahve, bir de kahvesi var oranın. Yan yana hemen. Orada çalışıyor.
Sabah altıda gidiyor. Akşam beş dedi mi geliyor. İşini de çok seviyor. İstiyorsan tavuk vereyim Yelda.
Yok yok.
Biz kırmızı biber hakikaten çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum. Hmm. Yedin mi kırmızı biberini?
He.
Ye. Bulgurlu ne olursa olsun çocuklar çok seviyor benim. Ye annem pilavını da ye hadi anneciğim.
H.
Hadi.
H.
Sonra olmaz.
T.
Azıcık ye pilavdan hadi annem.
E.
Çok güzel olmuş ama.
B. B.
Hı. Ne var orada?
Baba.
Şarjı mı bitiyor?
Yok. Aba. Ak. Y. P.
Ne kadar ucuzmuş bak. Oraya gelen karpuz niye öyle ki acaba? Ama daha köylülerin karpuz çıkmamıştır aslında. Karpuz vereyim bir tane daha Yelda'ya.
Hayır.
Doydun mu anneciğim? Kola istiyor musun?
O.
Hı.
Tamam. Başka.
Ha. Ama.
Hmm.
Ya.
Şarjı gidiyor da ondan. Şey, internet gidip geliyor.
Hayırlı. Bir. Hayırlı. Bu bir. Ama. Bu bu. Evet bu.
İnternet gidiyor anne.
Ya. Ha bak geldi bu. Geldi mi? Ee. Bak. On iki. Taco.
Yarasın.
Ne? Tamam.
Biz karnımızı doyuralım arkadaşlar. Vallahi kuru soğan da yiyeceğim. Oğlum yedi. Mis. Ağzımdakini bir yırtayım dedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bizimle kalın. Size de afiyet olsun. Akşam oluyor çünkü. Biraz biz erken yiyoruz. Saat altı altı buçuk gibi şimdi. Biraz erken yiyoruz. Acıktık yani. <laughs> Öyle. Görüşürüz kızçelerim. Hoşça kalın. Benim.